Elif, ne yapıyorsun anneciğim?
Hata. Uyuyor.
Oyun hamuru mu oynuyorsun?
Uyuyor.
Elif, bununla da ben oynayabilir miyim?
Aya.
Ben oynayayım bununla da. Çok güzelmiş.
Oya. Oya.
Tamam. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Domates.
Domates mi yapacaksın?
Yaşam.
Hmm.
Şeker şey
Elif, bunun ismi ne? Slime değil mi bunun ismi?
eşa.
Slime, değil mi?
Çayaş.
<laughs> Domates mi yapacaksın gerçekten?
Domates.
Domates.
Bu da domates, domates araba yiyor.
Ama bunun rengi pembe, nasıl domates yapacaksın?
Pembe, bu pembe.
Tamam, nasıl domates yapacaksın?
Bu da pimik çada.
Hı?
Ota diyeceğim. Otam bakalım ben sana pişireceğim. E ben beni kurtar şu kapı yiyeceğim.
Öbür slime'ımızı da getirelim mi? Yeşil bir tane vardı ya. Onu da getireyim mi kızım?
Dişiz. Git.
Tamam. Tamam, sen oyna, ben getireyim, tamam mı onu?
Tamam.
Bir tane daha vardı, daha önceden yapmıştık değil mi anneciğim?
Şu.
Elif çok güzel bu. Bak ses çıkartıyor bak.
A.
Bak. Ay, ama sen oyun hamuru gibi oynuyorsun şu an.
Ne?
Oyun hamuru gibi oynuyorsun ama sen şu an.
Ne?
Oyun hamuru gibi oynuyorsun.
Ne?
Ne? Ne? Ya çok güzel ama Elif, ben rengini çok beğendim anneciğim.
Bu an sen yine tavla çete ne?
Baksana rengi çok güzel Elif. Bir de biz buna sim döktük değil mi anneciğim?
Şurada
Sim döktük, çok parlıyor.
tabii şimdi oldu.
Evet, çok güzel oldu. Evet.
Tabii oldu.
Evet anneciğim, çok güzel oldu. Elif, anneciğim bak ben yeşil rengi de getirdim anneciğim bak. Yeşil rengi de getirdim, yeşil slime'ı. Ama anneciğim birazcık sanki bozulmuş, katılaşmış bak. Parçalanıyor. Parçalanıyor anneciğim.
Çok yeşil tabii.
Bunu daha sonra yaparız, tamam mı? Bunu iyi hale getiririz. Sen elindekini oyna anneciğim. Bunu kenara koyalım, sonra oynayalım bu yeşille, tamam mı? Sen elindekiyle oyna şimdi anneciğim. Ben şu küçüğü ben alayım. Büyüğü de sen al. Ay çok güzel Elif bu ya.
Bu domates oluyor.
Domates mi oluyor?
Yiyor.
Allah Allah.
Yiyor.
Elif, bunun kutusu da çok güzel ya. Böyle yıldız bir kutuda çıktı değil mi?
Yemek kapı yemek kana kana bak bu şöyle şöyle buluyor.
Evet, yıldız bir kutu. Kutusu çok tatlı Elif bunun. Bakayım anneciğim. Aa, çok güzel kapağı da yıldız.
Yemek kapıya çevireceğim.
Bu ne renkti? Bu ne şekliydi Elif? Yıldız değil mi?
Yemek.
Ay, çok güzel Elif.
Yemek kapı şöyle yiyor.
Elif çok güzel ama anneciğim bunlar ya.
Anne bu şöyle ben bir şey Haber ediyor.
Evet anneciğim. Ay çok güzel ya.
Aş, burası
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
ben olacağım. Aş oldu. Domates oluyor. İş anne.
Elif bak. Bak çıtlıyor. Bak bak.
Benim usul.
Bak. Bak patlattım, gördün mü? Bak çıt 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 ediyor.
Ben oynuyorum.
Normalde biz halamızla oynayacaktık ama değil mi Elif? Halayı bekleyemedik. <laughs>
Anne sınıfı oldu. Bu da üşüme vardı.
Hı?
Tavşan oldu.
Hmm, çok güzel ama anneciğim ya.
Bu da kırmızı hava oldu.
Seninkine bakabilir miyim?
Bak.
Sen benim slime'ımla oyna, ben seninkinle oynayayım, olur mu?
O, a, oldu ma. A.
Elif seninki daha güzel.
Yüzüme kırmızı oldu. Anne bu şunu kapı şey bir diyor. Anne bak.
Bakayım.
Kapı oldu.
Aa!
Anne bak. İşimi oldu.
Ay, yırtıldı.
Anne, anne.
Heh.
O çatını yapıyor. Burada. Bunun çok oldu.
Elif bak, Elif bak. Elif bak, patlıyor.
Hı?
Patlıyor.
Benim çok taşı.
Çıt çıt ediyor, duydun mu?
Çıt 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 çıt.
Bak çıt çıt ediyor.
Benim hat tut.
Daha sonra da oyun hamuruyla oynarız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Değişik şekiller yaparız. Mesela ne yaparız? Mısır yaparız.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra karpuz yaparız.
Şu parça dedi.
Domates yaparız. Biber yaparız.
Anne a a.
Ver anneciğim. Teşekkür ettim.
Ay, bu da çıt çıt ediyor Elif.
Ne?
Çıt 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 ediyor. Elif ama bu oyun hamuru gibi aynı değil mi?
Anne bu ne?
Çok yumuşak.
Anne şimdi de
Ama şey ele yapışmıyor değil mi Elif? Önceki aldığımız çok elimize yapışıyordu. Ama bu elimize yapışmıyor değil mi Elif?
anne bu şimdi kalkacağız.
Bu daha güzel. Evet anneciğim bak çok güzel.
Anne bu şarkısı payı diyor.
Başka renklerini de alalım mı bunun?
Ay.
Hangi renk alalım mesela? Mavi alalım.
Eee, baby kara kara diyor.
Mavi alalım. Kırmızı alalım. Değil mi anneciğim? Sarı alalım. Mor alalım. Başka ne renk alalım anneciğim? Turuncu alalım. Yeşil. Yeşil. Evet yeşil alalım. Evet kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Her rengini alalım değil mi anneciğim? Alalım tamam. Elif çok güzel Elif bu.
Anne bu sene bak.
Bakayım.
Bak.
Çok güzel Elif kutusu da yıldız. Aslında bak oyun hamuru gibi şey yapabiliriz.
Neniş.
Böyle bak kesebiliriz. Bak çıt çıt ediyor bak. Bak bak. Bırak bakayım bir. Bırak. Alalım mı şimdi dur. E, alamadım. Aa, dur dur Elif Elif dur Elif dur bekle Elif Elif bekle. Kenarlarını alalım. Dur kızım dur. Elif bozdun ama ya. Elif.
Na, na,
Ama sana bekle dedim bozdun. Yıldız yapacaktım. Ah.
ya.
Yıldız yapacaktım bozdun Elif. Of ya. Elif niye bozuyorsun?
Tamam.
Bozma.
Tamam.
Ben yapayım.
Ben istiyorum.
Hadi ilk önce yapan. İlk önce yapan hadi anneciğim.
Anne bu süt. Hadi bak.
Ne o?
Süt, süt. Nasıl yiyor? Anne ses. Anne bu anne anne çocuk.
Tamam koy. Tamam.
Açayım. Şu bu söyleyeyim.
Bırak. Bak ben kocaman açtım Elif.
Ah.
Bak baloncukları var bak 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 baloncukları var. Bak. Çıt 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 edecek şimdi onlar. Şimdi alalım bunu. Oldu mu?
Otur.
Ay çıt çıt ediyor. Tamam. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Ay. Aa! Elif!
Ne?
Yıldızım bozuldu.
Ne?
Elif yıldızım bozuldu. Çarpık çırpık oldu ya.
Ah.
Elif ya olmadı.
Ah.
Tekrar yapmak istiyorum.
Şu kabuk diyecek.
Olmadı ya. Bozuldu Elif.
Şu kabuk sana Yiyeyim. Şey, şey, şimdi söyleyeyim.
Tekrar yapalım.
Şimdi hemen anne bu sana konuşuyor.
Hı. Şekiller mi yapıyorsun yıldıza?
Sana söylüyorum.
Aferin sana anneciğim.
Anne bak.
Evet, uzuyor değil mi?
Anne şu hemen
Hı. Kız almasana benim hamurumdan. Benim slime'ımdan niye alıyorsun Elif?
anne bu şeyden şey bu şey bir anne
Nasıl çıt ediyor Elif, gördün mü? Nasıl alacağız bunu?
anne bu çantamıyor.
Aa Elif bak Elif. Bu sefer galiba çok güzel oldu. Bak. Ah Elif çok güzel oldu. Elif bak bunu süsleyelim mi şimdi?
İsteyim.
Nasıl yapalım biliyor musun? Onu elleme elleme. Minik minik alalım böyle koparalım. Böyle kenarlarına koyalım böyle.
Ben de. Ben de.
Tamam mı? Hadi.
Ben de.
Sen de yap. Bak böyle kenarlarına koyalım Elif. Şuradan da alalım birazcık.
Şu hemen şu
Bozma. Kenarlarına hadi koyalım böyle.
şu konuşuyor.
Boncuk yapalım, kenarlarına koyalım Elif.
Eşi uyuyor.
Ama yıldızımı bozuyorsun Elif.
Tamam.
Yıldızımı bozma.
Tamam.
Tamam mı? Çok güzel oldu Elif. Elif, ben oyun hamuru da getirdim bak anneciğim.
Ne?
Oyun hamuruyla slime'ı karıştıralım mı? Ama öyle değil. Ne yapalım biliyor musun? Bunu kenara koyalım anneciğim. Ay renkleri çok güzel Elif bunların.
Dedi.
Renkleri çok güzel. Kaç tane rengimiz var Elif?
Çok dedi.
Mor, yeşil, kırmızı, sarı, bir de mavi rengimiz var.
Bir şey değil.
Bir de pembe rengimiz var değil mi? Öyle karıştırma. Hayır öyle demedim ya anneciğim. Anneciğim niye öyle yapıyorsun ya?
Tamam.
Elif öyle değil.
Tamam anne tamam.
Ne yap? Bu yıldızın başı nerede?
Ne?
Bu yıldızın devamı nerede?
Alo.
Ne yaptın yıldızın başına?
Gitti.
Elif, yıldızın başı nerede?
Gitti.
Elif ya inanmıyorum sana. Bir gittim geldim. Yıldızın başını yemişsin ya. Koparmışsın.
Ne?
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 Niye öyle bir şey yaptın?
Anne şeker.
Hadi şimdi ne yapalım?
Ne?
Bak bundan küçük küçük yuvarlaklar alalım.
Tamam.
Adam yapalım. Ha ha yapalım bunu. Bak bacakları, kolları, adamın da başı.
Ben
Yapalım mı öyle?
ben de ben de
Ha? Hadi bunu yuvarla Elif.
ben de
Bak adam oldu. Ha ha ha, çocuk oldu Elif bak.
Çekil.
Kolları var, ayakları var, bir de başı var. Bir de göz yapalım mı Elif? Yeşil bir gözü olsun bu adamın. Yapalım mı?
Ben de konuştum.
Elif. Bu kurbağa uzaylı gibi oldu bu. Yapma ya.
Ben uçmuşum.
Elif niye karıştırıyorsun anneciğim ya?
Ben de.
Dur.
Anne ben de.
Elif bu adam gibi olmadı. Bu uzaylı gibi oldu. Evet ağzı da bu. Elif de ağız yaptı. Ağzı kırmızı olsun ya.
Konuşuyorum.
O yeşil. Dur dur yapıştırma dur.
Ay şu.
Ver ver. Şundan yapalım ağzını.
Bu.
Dur. Göz, ya gözünü niye çıkartıyorsun? Ver. Bak gülen bir uzaylı. Alkışlıyoruz Elif'i. Elif bir de ne yapalım buna?
Domates.
Ne domatesi ya? Bir domates. Ne domatesi? Sürekli domates domates şöyle yapalım.
Domates de.
Şöyle şey yapalım buna. Düğme yapalım. Hı. Ya arkadaşlar biz şu an slime'la oyun hamurunu birleştiriyoruz. Bir ilk yapıyoruz. Değil mi Elif? Başka ne koymadık? Mor da alalım birazcık. Ayakkabı da yapalım ya şimdi uzaylımıza. Uzaylımıza ayakkabı da yaptık Elif. Biraz daha alalım. Sence oldu mu?
Oldu.
Bence de güzel oldu ya.
Yine oldu.
Evet. Dur bunu da koyalım birazcık.
Ben de.
Aa, ayakları oldu. Burnu oldu. Ah burnu olmamış.
Ne?
Elif burnunu unutmuş uzaylının. Burun niye yapmadık?
Ay ya.
Burun da yapalım şöyle. Ay. Burun da yaptık Elif. Kocaman burnu var. Elif bak. Kocaman burnu var. <laughs> Sence nasıl oldu?
Bir oldu.
Güzel oldu değil mi?
Bir oldu.
Ay kaldıramadım. Elif kaldıramadım. Kaldırırsam bozulacak. Neyse ah Elif bozuldu. Şunu şöyle yapalım.
Ne?
Sen de gör. Dur dur Elif dur. Bozmadan koyabilecek miyiz acaba? Hah, arkadaşlar yapabildik mi acaba? Yaptık. Ellerine ne yapalım? Parmaklarını da yapalım mı? Parmaklarını da yapalım ya Elif. Yapalım mı?
Heh, bir tane daha alalım. Elif nasıl oldu?
Bir adı.
Güzel oldu mu?
Oldu.
Ayakları bu uzaylıya benzedi Elif. Elleri, düğmeleri de var. Gömlek giymiş. Gözleri var iki tane yeşil. Kocaman burnu var Elif. Ağzı da kocaman.
Bunu bunu var.
Senin burnun küçücük. Onun burnu kocaman oldu Elif.
Evet oldu.
Değil mi? Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim Elif ya.
Bunu kayboldu.
Evet, başka ne yapalım?
Domates.
Domates de mi yapalım? Domates hangi renk olur?
O.
Kırmızı, yeşil olmaz. Domates kırmızı olur değil mi? Hadi renkleri göster bana. Bu ne renk? Bu ne renk anneciğim?
Arkadaş.
Anneciğim sen ne yaptın adama? Elif bu ne? Hani biz adam yapmıştık. Adamı sen ne yaptın Elif? Ne hale getirdin? Elif sen ne yaptın? Elif sen oyun hamuruyla slime'ı karıştırmışsın. Biz çok güzel adam yapmıştık buraya. Sen ne yaptın Elif? Elif ben bir gittim geldim, sen adamı mahvetmişsin kızım. Ne yaptın sen? Elif bu ne kızım? Hii! Arkadaşlar slime karışımı oyun hamuru. Adam yapmıştık biz. Adamın son hali bu. Elif sen ne yaptın Elif? Niye birbirine karıştırdın? Ay çok iğrenç bir şey oldu arkadaşlar bu. Slime oyun hamurunu da sulandırdı. Bir değişik bir şey oldu. Elime yapışıyor arkadaşlar. Elif bu ne Elif? Elif sen ne yaptın Elif ya? Elif. Hiç bakmıyor bile, hiç dinlemiyor bile. Elif elime yapışıyor bunlar. Elif vıcık vıcık oldu Elif bunlar. Ay arkadaşlar çok kötü bir şey oldu bu ya. Bakın. Ay çok yapışıyor bakın. Ay yapışıyor. Elif ne yaptın sen? Elif. Bu ne Elif? Ay arkadaşlar oyun hamuru yapış yapış olmuş. Elif şu slime'larını bir topla. Şu slime'larını bir topla. Ah.
Hayır.
Ah. Ay, bu ne ya? Bu ne? Dur orayı silelim anneciğim, tamam mı? Ay Elif bu ne Elif? Aa, bunu çöpe atalım. Bu iğrenç bir şey olmuş. Aa, arkadaşlar. Elif komik mi? Arkadaşlar bakın. Dağılıyor. Ay anneciğim sen ne yaptın ya? Elif bir gittim geldim var ya, ortalığı mahvetmişsin.
Bunu kap, bir kaba koyalım Elif. Bu burada dursun. Ay koyamadım. Burada dursun. Ay, ellerim yapış yapış oldu arkadaşlar. Masayı silmemiz gerekiyor. Elif sen ne yaptın Elif ya? Sen ne kadar yaramazsın ya. Ne yaptın sen ya? Bu ne Elif? Buralar çıkacak mı? Bu ne yapış yapış? Kendi önüne bak. Kendi önü de mahvolmuş. Ay ellerime bak Elif. İğrenç olmuş. Bekle anneciğim orayı silelim tamam mı? Ay, çok kötü olmuş. Sen yaptın bir de.
Eşime.
Arkadaşlar bakın çok kötü bir şey oldu ya. Yapış yapış oluyor. Elime yapışıyor. Hmm, çok iğrenç oldu Elif bu ya. Bunu kenara koyalım anneciğim. Ne şekilde yapıyorsun Elif?
Domates.
Domates mi? Kızım pembe domates olur mu hiç Elif?
Anne bu domates yiyor.
Anneciğim ben, pembe domates olmaz ki ama.
Anne bu domates adam yiyor.
Allah Allah.
Bu da içeri amca yiyor.
Sen, sen ne yedin bakayım ağzına? Hep çikolata olmuş. Çikolata mı yedin sen? Niye ağzını silmedin anneciğim?
Anne bu ne?
O şey işte slime o anneciğim. Oyun hamuru değil o. Slime.
Anne şu an ne?
Hı?
Bu pembe.
Evet.
Pembe.
Bağırma. Hadi hangisi kırmızı buradan? Bu renklerden hangisi kırmızı? Hadi bana kırmızıyı göster.
Pembe, pembe.
Tamam bu pembe. Renkleri hadi bakalım. Bilebilecek misin? Bu slime pembe renkte değil mi anneciğim?
Hı.
Şu çöp alalım şöyle. Bu pembe renk. Yeşili şuraya çıkartalım anneciğim bir. Şuraya mavi çıkartalım. Sarıyı çıkartalım. Elif bana yardım et, çıkartamadım anneciğim.